Pandemi hala devam ederken, Hindistan'ın koronavirüs krizi özellikle büyüyor. Bu konuda uyarıldıktan sonra, B T S Armileri bu amaç için para toplayarak çabucak yardım etmeye karar verdi. O zamandan beri koronavirüs yardım fonlarında iki milyon rupi, yirmi dokuz bin A B D doları topladılar. Et Bangtan India adlı bir Twitter hesabı, Mila App'ta bir kitle fonlaması hesabı oluşturarak para toplama çalışmalarına liderlik etti. Fonlar çoğunlukla insanların tıbbi malzemeleri, temel malzemeleri, yiyecekleri, oksijeni güvence altına almalarına ve virüsün yeni türüne karşı savaşmalarına yardımcı olmak için kullanılacak. Son kontrolde, iki bin dört yüz altmış dokuzdan fazla destekçisi var. Bu armilerin hem B T S'i hem de hayran kulübünü ilk kez gururlandırması değil. Daha önce, susuzluk yardımı ve mülteciler de dahil olmak üzere çeşitli nedenler için fon topladılar.